Merhaba Ants Türkiye'ye hoşgeldiniz. Bu videoda sizlere hem kanalımın tanıtımını hem de Formica lemani'nin tanıtımını yapacağım. Kayıtta izlediğiniz tür Formica lemanidir. Kraliçe biraz nazlı tür olduğu için işçileri kayda aldım. İyi seyirler. Bu hobiyi ilk keşfettiğim zaman inanılmaz derecede heyecanlanmıştım çünkü bu kadar ufak canlılar ile o kadar ortak noktamız vardı ki öğrendiğim her bilgide şaşırıyordum. Sonrasında ise neden diğer insanlarda böyle güzel bir hobiyi keşfetmesin diye düşünerek bu YouTube sayfamı hobi rehberi niteliğinde bir sayfaya çevirme kararı aldım. Lakin sanırım bunu tek başıma yapabilecek değilim, desteğinize ihtiyacım var. Bu kanalda sizleri bekleyen içerikler. birinci Karınca türleri ve cinsleri hakkında bilgi videoları. ikinci Hobi ekipmanları kutu açılışı. üçüncü Hediye çekilişleri. Şimdi gelelim kayıttaki karıncamıza. Karıncamızın cinsi, Formica türü, lemani hakkında bilinenler, bu, Avrupa'da, Bondroit'e, bin dokuz yüz on yedi kadar Formica fusca'dan ayırt edilmeyen ve ilk olarak Yarrow, bin dokuz yüz elli dört tarafından açıkça tanımlanan, bol bulunan bir yayla türüdür. F. fusca'ya benzer alışkanlıkları vardır, ancak bazen taşlı kıyılar gibi elverişli bölgelerdeki çok kraliçeli büyük kolonilerde ortaya çıkar. Koloni oluşumu ya tek kraliçeler ya da yuva fisyonudur. Eşleşme dönemleri, Temmuz ve Ağustos aylarında uçar. Beslenme tarzları, F. lemani serbest yaşayan ve aktif yırtıcı, yaprak biti ve nektarivor bir türdür, yani etçil bir tür. F. lemani'nin kimliği, grimsi ila kahverengimsi siyah, bacaklar daha soluk. Promesonotum üzerinde bulunan kısa gür tüyler normalde çok sayıdadır ancak bazen aşınmış veya az sayıdadır. Normal olarak orta uzunlukta bir veya daha fazla kıl ile orta ve arka femurun alt tarafı. Sıradan büyütme altında kolayca görülebilen deliklere kabaca oyulmuş ön yüzler. Uzunluk dört nokta beş yedi nokta sıfır milimetre. Bu kadar bilgi işinize yarar umarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.